Merhabalar arkadaşlar, bugün G T A tarzı İstanbul'da geçen bir oyun oynayacağız. Türkiye'de belki de ilk defa bu kadar popüler olacak bu oyun. Çünkü bu oyun iki bin dört yılında çıkan bir oyun ve benim yaşım emsalim, yani yirmi ile yirmi beş yaş arası bu oyunu mutlaka bilirler. Tabii siz gençler işte on ile on beş yaş arası, belki işte on altı on yedi bu oyunu bilmiyor olabilirsiniz. Fakat PlayStation ikide çocukluğumuz bizim bu oyunla geçti. O zamanlar çok efsaneydi ve bunun önceki oyunları da çocuğu, e, önceki oyunları da çok efsaneydi. Driver serisi arkadaşlar. Driver üç oynayacağız bugün. Driver üçün ilk bölümünde bunu bir, e, İstanbul bölümünü üç dört bölüm yapmayı düşünüyorum. İlk bölümde haritadan size göstereyim. E, ilk bölümünde şu İstanbul, bakın burası. Görüyor musunuz haritadan? İstanbul. E, İstanbul sadece Avrupa yakası <clears throat> var oyunda. Bugün size işte Ayasofya Camii, işte Sultanahmet, Beyazıt, Topkapı Sarayı'nı falan hepsini göstereceğim. Bu bölümü göstereceğim. Diğer bölümde de karşı taraf, yani Beşiktaş tarafını göstereceğim. Ee, şimdi bunları göstermeden önce videomuzu beğenirseniz gençler çok sevinirim. Biliyorsunuz bizim kanalımızda hani trend videolardan çok böyle eski oyunlar, unutulmuş veya efsane olmuş oyunları size sevdirdik. Siz de çok güzel izlediniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani bir sürü saçma kanal bulunurken, saçma videolar bulunurken bizim emek verdiğimiz, gerçekten izlenmesi gereken videoların izlenmesi gerçekten beni çok sevindirdi. O yüzden bu videoya da en az sizlerden en az üç bin like bekliyorum. İstanbul'un Türkiye'nin hatırına üç bin like bekliyorum gençler. Ve hala da kanalımıza abone değilseniz şu an abone olmayı unutmayın. Bizleri yeni izleyen kardeşlerimizin, herkesin abone olmasını bekliyorum. Eğer abone olursanız böyle birbirinden bomba içerikler, işte çok ilginç içerikler gelmeye devam edecek. Hepinizi seviyorum, cansınız diyorum ve şimdi görmüş olduğunuz gibi otuz dört plakalı bir aracımız var. Tabi İstanbul'da olduğumuz için ve direkt Ayasofya karşımızda. <clears throat> Ayasofya'ya giriyorum şimdi. Size bütün İstanbul'u gezdireceğim. Gerçekten hani ben bunu çocukluğumda oynarken çok şaşırmıştım. Aa ulan İstanbul, hani o zamanlar çünkü G T A San Andreas bile yoktu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin dört yılı bu. Ee, Vice City falan var işte. G T A San Andreas kaç yılında çıktı unuttum da şimdi. iki bin altı mıydı neydi? Aradan uzun yıl geçince unutuyor insan. Şu arabamızı park edelim. Bu arada bunun da seri olmasını istiyorsanız, yani İstanbul'un diğer yerlerinde merak ediyorsanız Beşiktaş tarafını falan, abi deyin seri olsun yazın yorumlarda. Hepinizden bekliyorum. Merak eden herkesten seri olsun yorumunu bekliyorum. Ve şimdi Ayasofya'ya doğru giriyorum bakın. Yapmışlar yani adamlar ve şu an as bayrakları asas demek istiyorum. As bayrakları. <laughs> Çünkü dünya çapında satan bir oyunda İstanbul'u gezdirdik tüm dünyaya. Driver'ın yapımcılarına teşekkür ediyorum. Tek bir sıkıntı var. Ezan sesini oyunda yapmamışlar. Bakın şimdi iyi dinleyin oyundaki ezan sesini.
Duydunuz değil mi? Ezan sesi değil. Yani artık telife takılmamak için mi yapmalılar? Neden yapmalılar bilmiyorum. Fakat benim canımı sıkan ve moralimi bozan bir şey. Ezan sesi olması şarttı. Neden yapmalar? Yani ya hiç yapma. Hani niye yanlış yapıyorsun onu da bilmiyorum. Artık onu oyun yapımcına sormak lazım. Tabi aradan yıllar <laughs> geçtiği için, bayağı bir geçtiği için artık nereden bulup soracağız değil mi? Ayasofya Camii'nin etrafında dolaşıyoruz. Bunun içine giremiyor muydum ben? Şimdi birçok yeri göstereceğim. Bütün dükkanlar falan, tabelalar, her şey Türkçe. Gerçekten efsane. Ve bunu kim hani çeken de yok galiba Türkiye'de. İlk defa ben çekiyorum sanırım. Çeken varsa da çok az izlenme aldı diye biliyorum. O yüzden gerçekten bunun gururunu yaşıyorum şu an. Bakın tabelalara bakalım. Kapalı diyor. Madde, sözcük. Çeşitli dükkanlar var. Şanlı Türk bayrağımız burada. Layçın Oto. <laughs> Burada da Türk insanları, kadınları, Türk bayrağımız. Ayasofya Camii. Ne diyor? Kral Bank. Tabi iki bin dört hani iki binli yılların Türkiye'sini anlattığı için arabalar falan da eski. Panolarda falan otuz üç onun <laughs> şeyleri var. Eski var ya Nokia otuz üç. Bak burada tabela var. Ne diyor? Topkapı Sarayı'na buradan gidersin. Ayasofya'ya buradan. Yerebatan Sarayı, Sultanahmet Camii. Hepsine gideceğiz şimdi. Şuradan bir araba alayım. Kardeşim ver bana arabayı. Bayan kusura bakma. <laughs> Kusura bakma hanımefendi. Arabanı çalmak zorundayım. Ne oluyor lan? Bana mı yürüyorsun? Nereye gidelim şimdi? Topkapı Sarayı'na gidelim hadi sizinle. Topkapı Sarayı'na gidelim. Bu arada beni de Instagram'dan takip etmek istiyorsanız şu an ekranda görmüş olduğunuz sosyal medya hesabım DNZYKR kullanıcı adımı aratıp Instagram'dan beni ekleyebilirsiniz. Ve böyle eski oyunlar veya ilginç oyunlar, yeni oyunlar da olsun fark etmez. Önerileriniz varsa hani böyle milletin, bizi izleyenlerin, bizi sevenlerin dikkatini çekecek, Instagram'dan bana direkt mesaj olarak yazın. O yüzden beni takip etmeyi de unutmayın Instagram'dan. DNZYKR kullanıcı adım Instagram'da gençler. Şimdi Topkapı Sarayı'na gidiyorum. Git, giderken bir yandan da etrafa bakıyorum. Ben de unuttum. Yıllar oldu oynamayalı. Ne yazıyor burada? Zazilet falan. Çok güzel. Yani her şeyi keşfetmek çok güzel. Bak Nokia otuz iki çift sıfır diyor. <laughs> İstanbul. Welcome to İstanbul. Burada ne diyor? Fatih Belediyesi'nin çöp kutuları var. Bak görüyor musun? Yani böyle bir mod hani Türkiye haritası olduğu gibi G T A'ya da yapılması lazım. Gerçekten birilerinin buna el atması lazım. Belki ben el atarım, bilmiyorum. Şuradan doğru akalım. Bu arada deniz manzarası da görün. Topkapı Sarayı'na buradan diyor. Tamam buradan gidelim hadi. Ee, dediğim gibi Anadolu yakasını yapmamışlar. Ya ben olsam Anadolu yakasını yapardım. Çünkü ben yirmi dört yıl Üsküdar'da yaşadım gençler. <clears throat> Yani şu an Kocaeli Körfez'deyim ama Üsküdar'da doğdum, büyüdüm. Üsküdar'da doğma büyüme Üsküdar'lıyım ben. Ee, Üsküdar'ın olmasını isterdim. Kadıköy'ün de olmasını isterdim. Oralar yapmamışlar. Niye yapmamışlar bilmiyorum açıkçası. Bakın burada da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin logoları falan var.
Simitçi mi bu? Simitçi ama kimse yok. Böyle silah falan da çıkarabiliyorum bu arada. Driver üç arkadaş oynadı. Ee, Driver üç Steam'de veya herhangi bir yerde satılmıyor. O yüzden isteseniz de bir yerden satın alamazsınız. İnternetten bulup indirebilirsiniz. Ee, ben link atamam. Çünkü yasal olmuyor link attığım zaman. Ama siz araştırıp bulabilirsiniz. Yani oyun satılmıyor. Böyle garip bir şey var. Yani İstanbul'un geçtiği tek G T A tipi oyun, o da satılmıyor. Böyle garip bir şey. Ama oyunun oynama mekanikleri iyi değil, onu söyleyeyim. Hani oynama açısından zevkli bir oyun değil. Bu oyunun tek avantajı e, İstanbul olması. Hani İstanbul olmasa ben bu oyunu açıp oynamam. Gerçi oynamıştım zamanında. <laughs> İlk bölüm şeyde başlıyor, Miami'de. Sonra Nice'e geçiyorsunuz. Hatırlayanlar yazsınlar yorumlara ya. Eskileri bir görmek istiyorum yorumlarda. Burada dekorlar falan var. Muhteşem Yüzyıl'dan da bilirsiniz zaten. Oradan da gençler aşinadır. İşte Google'daki görsellerden, bizim ders kitaplarımızdan, tarihimizi zaten biliyorsunuzdur. Aa, buradan bir yerlere giriliyormuş. İçini de yapmışlar galiba. <clears throat> Yalnız bayağı bir uğraşmışlar. Helal olsun. Ama ezan sesi yanlış. O hoşuma gitmedi işte. Ama ben tekrar geri yürüyeceğim. Çünkü burada <laughs> hep duvar. Yo, buradan çıkış var mı? İnşallah buradan bir çıkış vardır. Bu kadar yol tekrardan geri yürümek istemiyorum. Dayı sen zenci, burada ne işin var senin ya? Buradan bir ormana girdim ben. Orman nereye çıkıyor? Buradan bir ormana girdim. Beşiktaş İnönü Stadyum falan da var. Eski tabi. Oyun eskide geçtiği için iki binli yıllarda. Beşiktaş İnönü Stadı falan da var. Onları da bir dahaki bölümde göstereceğim. Bak burada tren yolu var. Tamam, buradan şeye geçebildim ben. <laughs> Otoyola geçebildim. Bir an korktum geçemeyeceğim diye. Değişik bir araç alalım bu sefer. Ne alalım? Dur tak. Allah! Ulan öldürüyordun beni be. İnsan vatandaşına bunu yapar mı be? Dur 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 dur. Sakin ol. Sakin ol. Ağzı ne? Aa, karı geberdi. Kusura bakma abla. <laughs> Kusura bakma. Şuradan da bir manzaraya bakın ya. Bir manzaraya bakın şöyle. Güzel İstanbul'umuzun, güzel ülkemizin muhteşem deniz manzarası ve bunu G T A tarzı bir oyunda yaşamak, oynamak gerçekten belki de hepinizin hayaliydi. Şimdi bu hayal gerçek oldu. Bakın bu kule sürekli tabelalarda gösteriyor bize gideceğimiz yerleri. yedi kule diyor. Şey, beyaz. Nereye gidelim? Sultanahmet Camii'ye gidelim. Biraz yani şu tarafa doğru, şu tarafa doğru bir akalım. Ee, gerçek emlak eski ne diyor? Daha bak şey var. Liraya geçilmemiş daha. Bu oyun yayınlarken dört buçuk milyon T L diyor. Düşünebiliyor musunuz? Daha milyon var. <clears throat> Şey yok yani.
Uğur Kardeşler Gıda Pazarı diyor. Sirkeci Demiryolu. Ha, İstanbul Gar. İstanbul Gar. Evet. Gar'a geldik. Buralarda ne yazıyor? Türkiye'nin çağdaş, çağdaş yetmiş beşinci yılı. Buradan anlarsınız işte bin dokuz yüz yirmi üçten yetmiş kaç? yetmiş beş mi yazıyor orada? yetmiş beş mi yetmiş üç mi yazıyor? Anlamadım tam. İşte iki binli yılları doksan dokuzu falan anlatıyor bu oyun. iki bini anlatması lazım. Çıkış. Evet. Ne mutlu Türk'üm diyene. Şanlı Mustafa Kemal Atatürk yüce kurucumuz, saygıyla önünde eğiliyoruz. Dayı neyi bekliyorsun? Dayı. Dayı senin çocuklar gitmiş be, bekleme boşuna. Bekleme. Yok yok dayı, sen artık yalnız kaldın be. Ah, sen burada bekle. Bekle dayı bekle. Daha çok beklersin. <laughs> Dayı senin çocuklar binmişler trene gitmişler. Sen anca böyle bekle evde. Sen git simit al, evde simit ye, hadi bakalım. Hadi dayı. Dayı! Ah, ah. Ah dayı ışınlandı lan. Adam, adam hasretinden ışınlandı. <laughs> Ulan ne iş ya. Bu ne yazıyor? <laughs> Oyunda çok hata var. Çok bug var. Ama çok güzel İstanbul'un olması. Ben burada çocukken yani bir ay boyunca böyle yedi yirmi dört bu oyunu açıyordum. Böyle bu oyuna dolaşıyordum şehrin içinde. Bir de o zamanlar şey diyorlardı bize. İşte çocuğuz ya, kandırıyorlar. Oyunda Üsküdar mesela. Harita şöyle ya. Mesela şimdi bu karşısı işte karşı şu deniz var ya öbür tarafı. Veya şu aşağı doğru. İşte oradan botu alıp gidersen hani balıkçı teknesiyle Üsküdar'a gidiyorsun falan. Biz de salak gibi böyle gidiyorduk. Gidiyorduk, bir şey <laughs> olmuyordu. Sonra diyorduk internet kafeciye o satın aldığımız, ya abi bunda Üsküdar yok falan. Adam bizi kekleyip kekleyip duruyormuş meğersem. Biz de sonra da anladık. <laughs> Ulan ne işler ya. Like'larınızı, yorumlarınızı esirgemeyin. Ve artık okullarınız bitti. Yaz ayları da geldi. İçerikler farkındaysanız bombalaşmaya başladı kanalda. Beklentiniz yüksek ve ben de daha çok çalışıyorum artık. Yani, e, tamamen, e, buraya kanalize olmuş durumdayım. O yüzden önümüzdeki günlerde daha da manyak içerikler gelecek. Hiçbir yerde olmayan özgün yaratıcı içerikler. Altın Hurna iskelesi. Mesela burada iskele var. Yalnız ben bunu anlat anlat bitmez ha. Bunu dört beş bölüm yapalım sizle. Öyle yapalım. Burada iskele var. Bakın. Muhteşem deniz manzaramız. Bunu sizinle dört beş bölüm yaparız gençler. Öyle düşünüyorum. Yani İstanbul'un bütün sokaklarını ara ara her yeri inci inci incini çıkarana kadar oyunda size göstereceğim. Siz de merak edersiniz tabii. Dediğim gibi güzel like gelirse, yorumlarınız altta coşarsa ve abone olursanız bunların hepsi gelmeye devam edecek. Bu arada Nvidia'da çaktırmadan <laughs> reklamını koymuş yukarıya doğru. Bunun pla- Aa, Y T T otobüsü var bak. O zaman da eski otobüsler tabii. Kullanayım mı? Dur kullanayım. Dur dur dur, gitme bir yere. Otobüs kullanalım sizde. <clears throat> Eski otobüsler. iki binli yıllarda olan otobüsler. Bayağı eski.
Evet, yolcu yok ama. Neyse. Aldım otobüsü valla. Aldım otobüsü, gidiyorum. Bu otobüsü hatırlıyorum. Oto yıkama, halı yıkanır. Şey çıkar şimdi. Overlock makinesi nasıl o? Overlock makinesi ayağınıza geldi. beş dakikada yıkanır. Hemen teslim edilir. Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi. <laughs> beş dakikada yıkanır. Hemen teslim edilir. Öyleydi değil mi? <laughs> Her yerde duyuyorum ya. Lanet sloganı her yerde duyuyorum. Kabus gibi her yerde hala duyuyor. Siz de duyuyorsunuzdur. Şehrimize ait. Nereden gireyim lan? Buradan mı gireyim? Aha lan ne yaptım? <laughs> Lan o. <laughs> Ben orada köprü var diye bekliyorum. Köprü yokmuş. <clears throat> Neyse. Devam devam hadi. Onları da keşfederiz. Bu arada oyun adını tekrar söyleyeyim. Yazacaksın çünkü yorumlarda biliyorum. Driver üç. iki bin dört yılında çıkan bir oyun. PlayStation ikide oynamıştım ben. Sizlere de tanıtmak istedim. Biliyorsunuz Scarface sizlere sevdirdim, aşıladım. İşte kırk bin elli bin izlenme aldı ilk bölümleri falan. Sonradan da siz bayağı sevdiniz. Bayağı eski bir oyundu o da. G T A San Andreas öyle. Bu da çok eski bir oyun. Ama bunu da sev-, seveceğinizi düşünüyorum. Gerçekten bir farkındalık bizim bunları çekmemiz. Yani tabii ki de biz de yeni oyunları, trend videoları falan bazen kovalıyoruz. Ama bu nostalji yapmak da gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Bir de bu çok apayrı bir nostalji. Çünkü niye? İstanbul var. Evet, burası da şey. Bir dahaki bölümde Taksim'e gideceğiz. Beşiktaş'a. Karşı tarafa geçeceğiz yani. Görebilirsiniz. Kale. Kule. Dur şu haritada bir mavi bir şey gösteriyor. Hani onu merak ettim. Onun yanına bir gideceğim. Şu mavi işaretin yanına. Neymiş bakalım bu? İn bakalım. İnin. Karakterimizin adı Taner'di galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bu ne? Bir şey olmuyor burada. <clears throat> Burada bize bir mavi işaret vermiş ama bir şey olmuyor. Normalde ben şu an bunun şehir hani dolaşma modundayım oyunun. Burada görevler de var yani İstanbul'da direkt görev de yapıyorsunuz. Tabi onda diyeyim dur motor alayım ya, daha hızlı gidelim artık bu Kaan'ı gibi aletle. Polisleri kapattım hani rahat dolaşalım diye. Türk polisi var. İşte siz suç falan işlediğinizde sizi kovalıyor. <clears throat> Ve dediğim gibi görevleri var. Yani normalde görevli bir oyun. Aa, girdim bir yerden. Tarihi esere şu an <laughs> zarar verdim bildiğin. Araç kullanımı güzel oyunun. Dur lan dur. Heh.
Allah bak. Düştüm. Biraz daha düşersem öleceğim zaten. Şu yakınına yaklaşmak istiyorum. Heh, buldum sonunda. Ah! Lan öldüm ya. <laughs> Ulan en sonunda becerdim ölmeyi. Tüh. Vallahi ya. Zorla zorla öldüm. Yine başladığımız yere döndük. Evet gençler. Dediğim gibi diğer bölümlerde size her yerini göstereceğim. Bu mesela burada ne kaldı? Ee, yedi kule kaldı. Sonra var birçok yer. Şu tabelalarda dur. Tabelayı görünce aklıma gelecek şimdi. Tabelayı ben bir göreyim. Bir saniye. Tabela neredeydi? Bak Yere Batan Sarayı var mesela. Yere Batan Sarayı'na gideriz. Bir sürü yer var daha gidilecek. Dediğim gibi bir dahaki bölümlerde hepsini göstereceğim sizlere. Daha bundan çok bölüm çıkar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu şu an beğenmeniz ve kanalımıza abone olmanız çok önemli. Abone olun ki bu tarz içeriklerimiz devam etsin. Bana moral oluyor. Hepinizi çok seviyorum. Ve şu sağda solda üstte altta çıkan videolar var. Şimdi onlara tıklayın hadi. Onlara tıklamanızı bekliyorum. Bekliyorum. Tıkladın mı? Görüşürüz gençler bir dahaki videolarda. Diğer videolara geçmenizi bekliyorum.